Evet, bugün sizlerle dünyanın en büyük örümceği olmaya çalışacağız abi. Örümcek olmadığımız kalmıştı. Bugün de örümcek olacağız abi. Evet, çok garip. Buradaki hayvanları, her şeyi civcivlerden tutun, her şeyi yiyeceğiz ve büyümek büyüyeceğiz abi. Bakın en büyük şu an kırk yedi O K, kırk yedi K abi, oha. Nasıl yaptı o kadar ben de bilmiyorum ama bugün de bir örümcek oluyoruz abi. Goril olduk, her şey olduk. Boğa olduk, her şey olduk abi. Bir arı olmadığımız kalmıştı. Bir de ne olmadık abi ya? Her şey olduk galiba arkadaşlar. Arı olmadık. Aynen arı olmadık. Civciv de olmadık. Bak öyle oyunlar çıkarmaları lazım şu an. Kurbağa da olmadık. Öyle oyunlar çıkarmaları lazım abi ya. Bakın sizlere de oyun tavsiyesi ediyorum abi. Bu oyunları yapıp e, şey yapabilirsiniz abi. Bana söyleyebilirsiniz. Şimdi bak kırk yedi K'lık bu değilmiş abi. Kaç kaç kaç. Bu adam gelip beni yiyecek vallahi. Kaç kaç kaç. V I P'yi aldığımızda e, güzel şeyler veriyor aslında. Bu adam benden niye bu kadar hızlı koşuyor? Galiba shift'e basıyor hep. Şunu, şu adamın yanına götüreceğim ben bunu. Hayır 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 hayır. Kaç kaç, tamam, çok iyi. Şimdi bak bunu yemek için beş yüz on iki güce ihtiyacımız var abi. Ama şu an onu yiyemiyoruz. Yılan falan yiyebiliyoruz mu? Tamam, yılan yiyebiliyoruz. Çok iyi abi. Şu arıları falan yiyelim. Tavukları yiyelim abi. Tavuk, tavuğun tadı güzeldi arkadaşlar. Tavuğun tadı güzelmiş. Şu birinci niye, niye gelip ikinciyi yemiyor onu anlamadım bu arada ya. Şunu hemen yemem lazım. Döndüm abi hemen. Tamam. Şu tavuğu da yemem lazım. Çok ya. Bu tavuğu da yedik abi. Şuradaki şunu yememiz. Aa, bayağı az kaldı. Tamam, yiyebiliyoruz abi. Çok iyi. Oyunu beğendiğimizde bakın e, bayağı bir şey geliyor aslında. bin beş yüz boyut, boyut geliyor bu arada ya. Çok kişi bence öyle yapmıştır. Bana öyle geliyor. Bak bunu aldığımızda arkadaşlar baksanıza. Her şeyi yiyebiliyoruz içinde. Yani buraya alsak yani çok hızlı gelişiriz ve hemen birinci oluruz. Bak bu ne abi? Yetersiz kaynak. Ne bu? Yediğimiz e, şeyin arkadaş iki katını daha iki, iki kat veriyor bize yediğimiz şey abi. Öyle bir şeylermiş. sekiz Robux'a bin beş yüz boyut var. Niye bu kadar ucuz onu anlamadım bu arada. Alıyor Robux'um, Robux'um olsaydı alırdım vallahi direkt abi. Ucuz yani arkadaşlar. sekiz Robux, on sekiz Robux. Ödül falan da var burada. Şunları alamıyoruz şu anlık. Oha, oyun bayağı ucuz bu arada. Bak bunu aldığımızda üç bin size veriyor. iki x size veriyor. Hızlı koşma veriyor falan filan arkadaşlar. Bayağı bir şey veriyor. Şu tavuklarıdır şeydir, bunların hepsini yiyip birinci olmaya çalışacağız. Birinci kesin birazdan çıkacak, bana öyle geliyor abi. Çünkü biraz geliştikten sonra adam artık sıkılıyor abi. Ve oyundan çıkmak istiyor. Yani, yani geçtikten sonra bir anlamı kalmıyor arkadaşlar. Her şeyi, her şey, herkesi yiyorsun mesela oyundaki ve hala birincisin. Bir anlamı kalmıyor yani oynamanın abi. Şu adam gelip beni kesin yiyecek ya. Ama kaçmam lazım. Ha, kalkan var mı? Tamam, kalkanı alalım. Şu an benim kalkanım var değil mi? Kalkanın saniyesini nereden görüyoruz? Kalkanın saniyesi lazım bana şu an. Niye göstermiyor? Ha, aşağıda gösteriyormuş zaten. Tamam güzel abi, şimdi gördüm. Aşağıda gösteriyormuş zaten.
Şimdi şu beş yüzlüklerin hepsini nam nam yapıp yiyoruz abi. Mesela şu adamı şu an yiyebiliyorum. Hemen gidip yiyeceğim abi. Koş koş. O sırada siz de video like atmayı abone unutmayın arkadaşlar. Tam tamına beş bin aboneye doğru gidiyoruz abi. Desteklerinizden dolayı çok çok teşekkür ederim sizlere abi. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Seni yiyeceğim, gel buraya. Hadi. Yiyeceğim arkadaşlar, bunu yiyeceğim ya. Bu arada videolar böyle geç gelebiliyor. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Ee, okula gittiğim için. Maalesef biraz geç atıyorum ama. Ama düzelteceğiz abi. Sorun yok arkadaşlar. Düzelteceğiz. Belki sabah atarım bilmiyorum ama. Bak altı binlik şu an geliyor ama. Beni yeme i-, imkanı yok abi. Çünkü ben proyum abi. Şimdi şu yılanları falan diyebiliriz. Bak şuradan bir girelim. Hayır geliyor. Vallahi geliyor arkadaşlar. Kaç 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 geliyor. Geliyor. Bak şu büyük nerede mesela? Büyüğün yanına götüreceğim bunu. Büyüğün yanına götüreceğim. Sen beni takip et. Şu, eğer şunu yersem. Ya gitti onu yem, yem olacak. Tamam yem, yem olmadı abi ona. Şunun altı bin iki yüz. Onda da iki bin var. Yersem bunu galiba yiyeceğim arkadaşlar. Aynen adam bak birinci olan çıkmış arkadaşlar. Bak birinci olan çıkmış. Çok iyi bak. Birinci olan çıkmış arkadaşlar. Bu bayağı bir işimize yaradı. Dedim ben az önce dedim zaten çıkacağını arkadaşlar. Dedim az önce ben sizlere. Evet arkadaşlar ödülden bin size daha aldım abi. Şu an çok iyi arkadaşlar. Şu an çok iyi. Bak şu, şu adamı yersem, bak şu adamı yersem dönüp bunu hemen yiyebilirim abi. Ve birinci olabiliriz. Çok iyi. Şimdi hemen hızlı basıyoruz abi. Şu an bize bayağı bir hız lazım abi. Hayır sen gel buraya, bana, bana gelme oğlum. Tamam gel gel gel. Gel buraya. Ne oldu? Bak böyle kasarsın işte bak. Gel hadi. Biraz daha size aldım abi. Şu an on bin size'ım oldu. Çok iyi bak, gördünüz mü nasıl yedim abi. Adam böyle dede, deli ederler işte, tamam mı? Bir daha bana bulaşma kardeşim. Bir tane spinimiz varmış abi. Ben onun spinini de çeviriyoruz. Çok iyi. Kalkan da geldi abi. Çok iyi. Şu adamı ben bırakmayacağım bu arada peşini. Kesinlikle bırakmayacağım. O benim peşimi bırakmamıştı. Ben de onun peşini bırakmayacağım. Burayı da yazıyorum abi. Haftalık ödül falan da varmış burada. Oha, haftalık ödüllerde sekiz bin beş yüz size veriyor bak. Ödül insanları öldürdüğünde falan, puan oluştuğunda falan. Öyle şeyler dediğim gibi adam oyundan çıktı abi. İşte böyle katarsın işte abi. Bir daha bana bulaşma diyorum abi. Buraya da yazıyorum abi. Bir daha bu adama bulaşmayın. Tamam mı? Bir daha bana bulaşmayın abi. Ben dedim arkadaşlar, bana bulaşmayın dedim. Ben arkadaşlar yani proyuz abi. Gerçekten proyuz ya. Adama ben dedim abi bana bulaşma, vallahi yerim seni. Nam nam yapsam da adam, adam korkudan oyundan çıktı. Böyle işte korkudan oyundan çıkar bak. Bir daha bana meydan okuma kardeşim. Buraya da yazıyorum abi. Tekrardan yazıyorum bak. Bak bu adam tekrardan gelmiş bak. Çıkmış tekrardan gelmiş bak bak. Az önceki adam bu arada reset atmış galiba. Galiba reset atmış arkadaşlar. Az önceki adam. Ama şu an beni geçmesi imkansız abi. Tamam çok iyi arkadaşlar. Şu an birinciyiz. İkinci olanı şu an yememiz lazım.
Onu yiyeceğiz abi. Bak nükleer silah falan var abi. Bunlar ne böyle? üç dakikalık kalkan var. iki x boyut falan. Bunlar bayağı ucuzmuş arkadaşlar aslında ya. Koyun var. Koyunu ben yiyeceğim. Kaç gücü? Kaç istiyor? Çok iyi. dört bin istiyordu zaten. Bende de on üç bin vardı abi. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, bayağı ya. Şu an dönüp bunu yemem lazım ama adamın kalkanı var. Şu an benden bayağı bir hızlı gidiyorlar. Çünkü o benden küçük olduğu, küçük oldukları için tabii hızlılar abi. Ama benim kadar olca, eğer benim kadar olur, olursa arkadaşlar hep bunlar tabii bayağı bir hız, yavaş gider abi. Bu arada böyle videonun devamı için kesinlikle like abone, abone olmayı unutmayın abi. Şu an şu adamların peşine düşüyoruz abi. iki dakika diye bir şey varmış burada ya. Bu ne abi? iki dakika kalmış diyor burada. Bak oha çok iyi. iki x size aldım bu arada. Şu an yirmi saniyesi var iki x size'ın. Tamam, bu adamı da yedim. Şunu da yedim abi. Çok iyi. Şu an iki x veriyor abi. Yediklerim iki x veriyor. Çok iyi. Şunu da yersem on yedi bin olduk abi. Şu tavuğu da yemem lazım hemen. on saniye kaldı bu arada ya. on iki, on bir ve on saniye kaldı. Koş abi koş koş. Tamam, onu da yedik. Ee, başka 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 şunu da yememiz lazım. Tamam, bunu da yedik. on sekiz bin gücümüz oldu abi. Çok iyi. Şunları da geliyoruz ve iki x şeyimiz gitti abi. iki x size gitti abi. Tamam, sorun yok. Seni de yiyeceğim, gel buraya. Hadi be, adamın hızlı koşma şeyi var artık. Hızlı koşma şeyi var. Herhalde yerden almış abi. Ya, ya, ya Robux harcamış ya da yerden almış. Bak e, arkadaşlar size'ımız arttığımızda, boyutumuz arttığımızda buradaki Robux'lar da artıyor. Baksanıza, hem boyutlar artıyor hem de Robux'lar artıyor mesela. İlk girdiğimde burada sekiz K falan bir şeyler vardı. sekiz Robux o da işte. Şu an güçlendiğim için bayağı bir şey yapıyor abi. Tamam, sorun yok abi. Her şey günlük al diyelim abi. Bu ne? Her şey günlük al mesela. Bu ne abi? Günlük yeniden galiba resetliyoruz arkadaşlar. Günlüğü resetliyoruz. Tamam, çok iyi abi. Bak doksan, dokuz yüz saniye boyunca oyunu oynasan yine böyle ödül verecek. iki K size verecek abi. Oynuyoruz abi, sorun yok. beş yüz saniye şu an, şu an zaten. beş yüz saniyedeyiz abi. Tamam, şunları da hemen nam nam yapıyoruz abi. Nam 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 nam, hemen şunları hepsini yiyoruz abi. Hayır, koyun var. Vallahi koyun var orada. Şu an ne olur hiç kimse onu yemesin. Ben ona koyunu, koyunu gidip yiyeceğim abi. Keşke iki x size olunca görseydim abi koyunu. Bak bana o kadar güç verirdi ki. Bir anda otuz K falan olurdum ya. Olsun abi, şimdi gördük abi, sorun yok. Hemen bunda yedik, yirmi K olduk bile abi, çok iyi. Bu adamın Robux harcamış galiba bak. Hızı bayağı bir artmış abi. Galiba şu iki x üç dakikalık arkadaşlar şey hızı almış galiba. Galiba onu almış abi. Ya almamış ya da yerden falan topluyor, bilmiyorum ama. Şu an ben yerden yerde hız falan da görmüyorum yani. Hep kalkan zaten.
Şu an bu adamın peşine düşmüş bu arada, baksanıza. Ama bu adam, bu, bu kız da çok hızlı koşuyor ama bu, bu daha hızlı koşuyor çünkü aldığı için Robux adamın kalkanı var zaten. Bak şunu ben sıkıştırdım abi. Ben bunu sıkıştırdım bile. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hayır. Ya hayır, adam çok hızlı koşuyor arkadaş. Tam be-, beni ye-, yiyemem değil mi sen? Tamam. Kalkanın zaten gidecek. Kalkan sınırsız almamışsındır herhalde. Sınırsız zaten kalkan yok. Bak şu an kalkanın gitti zaten. Beni geçmelerinin imkanı sıfır abi ya. Buradan arkadaşlar beş K size da alacağız bu arada. dört dakika sonra abi. Çok iyi. Şu adamı da yersek. Bu adam galiba A F K. Tamam, yedi K bu adam da. Çok iyi abi. Şu an beni geçmeler dediğim gibi imkansız abi. Çünkü yirmi bin gücündeyiz. Evet. Tamam abi, çok iyi. Şimdi bak burada atom bombası ne ya? Bu atom bombası ve hırsızlık diye bir şey var. Bununla bu aynı değil mi ki? Nükleer silah. Bu nükleer silah ne işe yarıyor ki? Bu atom bombası, bu nükleer silah ama fotoğrafları aynı abi. Fotoğrafları değiştirseydiler daha güzel olurdu, bana öyle geldi abi. Şu an karakterimiz arkadaşlar her şey oldu. Ya, karakterime yazığım yazık yani arkadaşlar. Karakterime vallahi yazık. Her şey oldu. Oha! Arkadaşlar elli K boyutunda olduğumuzda profesyonel sunuculara gidiyoruz abi. Vallahi çok merak ettim profesyonel sunucuları. Galiba orada hep böyle büyükler var abi. Bayağı bir merak ettim arkadaşlar. Vallahi bayağı bir merak ettim. Spinimiz var mı? Spin yok. Spin beş saat sonra gelecek. Evet. Yarın akşam değil de bu akşam onu alabiliriz abi. Eğer oyunu oynarsak tabi. Tamam. Yine biz yiyoruz abi buradan. Şöyle koşuyoruz. Tamam. Aa, hız bu, bu mu bu galiba hız arkadaşlar. Aynen hız buymuş. O kız da galiba bunu alıyor abi hep. Abi ne ara bitti oha ya. Ne kadar çabuk bitti ki bu. Burada bayağı bir şey var bu arada. Bunları hemen yiyoruz abi. Tavşan şeyler var abi burada. Tamam, bunları da hemen yiyoruz abi hızlı bir şekilde. Oo, bu adamlar büyümeye başladı bile. Bu adam Robux'la mı aldı abi bu hızı falan ya? Çok hızlı gidiyor adam ya. Şu an on bine kadar gidiyor adam arkadaşlar. Adam beni geçecek sanki. Bak şu adam yerse bir on K olur ya. Ya on bir K on iki K olacak arkadaşlar. Kesin on bir K on iki K olacak. Tamam abi, sorun yok. Dükkanda bak az önce iki, iki dakika falan yazıyordu ya. Onlar ne? iki x para falan diyor da para bir işimize yaramaz şu an bizim. Bak onu yedi, bak gördünüz mü? yedi arkadaşlar. Şu an on bir K oldu adam. Ben bu adamın peşini bırakmayacağım bu arada ya.
Koş abi koş koş. Bu adamın yerin altından gidiyoruz bu arada ya. Takip ediyoruz abi. Bakalım arkadaşlar başımıza neler gelecek. Hala adamı takip ediyorum. Ben hızımı biriktireceğim abi. Böyle birini yemeye çalışırken ben de bir yerden sıkıştırıp arkadaşlar yiyeceğiz, halledeceğiz abi, sorun yok. Şu an sekiz yüz saniye oyun oynadık. Şu an dokuz yüz olması lazım arkadaşlar. Çok az kaldı dokuz yüz olması için. Şu an hızımı bayağı bir doldurdum ve tekrardan bastım abi hızı. Ama bu adam galiba arkadaşlar şu şundan almış abi. Galiba arkadaşlar buradan bilmiyorum hangi hızı almış. on beş dakikalık mı almış? otuz dakikalık mı almış? Bilmiyorum ama bu adam bayağı bir hızlı gidiyor abi. Hızlı şey git şeyi var abi. Hadi abi giyeceğim seni. Hadi giyeceğim seni. Hadi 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 hadi. Hadi gel buraya ya. Şu an hızımı toplayıp gideceğim abi ya. Arkadaşlar böyle saçma oluyor aslında da. Bak mesela şu an daha yakınlaştım abi adama. Şu an sıkıştırıyor kendini. Vallahi sıkış-, sıkıştırıyor sen kendini. Şu an kendini vallahi şu an kendini sıkıştırdı abi. Hadi tamam abi, çok iyi. Ve otuz bin gücüne geldik abi, oha. Yani biraz daha gelişirsek elli bin olacağız ve profesyonel sunuculara gideceğiz abi ya. Garip abi, garip, vallahi garip. Şu dokuz yüz şeyi de alalım. Bence orada videomuzu bitirelim arkadaşlar, değil mi ya? Bence bitirelim yani arkadaşlar. Artık güçlü bir yok yani yiyebileceğimiz. iki K'da, iki K'da bizim zaten burada ödülü alabileceğimiz bir ödül zaten. Biz, bu dokuz yüz olsun abi. O sırada ne yaparız abi? Bilmiyorum arkadaşlar. Gezelim ya, böyle gezelim. Sohbet edelim. Nasılsınız? İyi misiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın abi. Ve altı kişi öldürdüğümüzde üç bin size veriyor. Hazır mıyız abi? dokuz yüz oluyor. Hadi bir, son sıfır ve dokuz yüz oldu arkadaşlar. otuz yedi bin gücünde olduk. Buradan ödül de aldık abi. Şu an kırk iki bin gücündeyiz. Abi elli bin olalım mı arkadaşlar ya? Ya da boş verin abi. Diğer videoda belki yaparız. Bilmiyorum ama şu an kırk iki bin gündeyiz ama bak şu adamı yersek. Bu adam Robux mu harcıyor abi? Ne oldu adama? Biraz daha şey oldu arkadaşlar. Adam bir anda şey oldu. Bence videomuzun sonuna gelelim. İnşallah en sevdiğim videoda kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz ve bay bay. Bam bam.